Herkese merhabalar. Gülsüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru fasulye yapacağım. Ben böyle üç su bardağı kuru fasulyemi bir gece öncesinden ıslıyorum. üç su bardağı kuru fasulyemi bir tencereme aldım. Üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Sabaha kadar böyle kalacak. Kapağını da kapatıyorum. Sabahleyin ise kapağını açtım. Şöyle bir baktım. Bakın kuru fasulyelerin içi nasıl dolu dolu olmuş. Ve çok güzel, rengi de sarı gibi olmuş. Çok güzel durdu. Gelin birlikte malzemelerine bir bakalım. Öncelikle bir gece öncesinden ısladığım üç su bardağı kuru fasulyem. Bir doğranmış soğanım var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Siz tuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz çok tuzlu yiyen bir aile olmadığımız için bir tatlı kaşığı bize yetiyor. Ondan bir tatlı kaşığı koyuyorum. Tuzu ayarlayın kendinize göre. Bir yemek kaşığı salçam var. Çok tepeleme değil salçam da aynı şekilde. Birazcık kuyruk yağım var. Birazcık da kuşbaşı etim mevcut. Gelin şimdi yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Öncelikle tenceremi ocağa alıyorum. İçine kuyruk yağımı koyuyorum. Güzelce kavuruyorum. Güzelce kavurdukça rengi zaten böyle farklı renk alacaktır. Güzelce kavurduktan sonra üzerine kuşbaşı etimi ilave ediyorum. Kuşbaşı etimi de güzelce kavuruyorum. Bu arada bunun içine hiç yağ koymadım ben. Kuyruk yağıyla sadece yapıyorum. Daha bir lezzetli oluyor. Kuşbaşı etim de kavruldu. Şimdi soğanlarını ilave edelim. Soğanı da kavuruyorum güzelce. Soğanı da kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Suyumu ilave ettikten sonra tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine kuru fasulyemi Bu kuru fasulyeyi ısladım bir gece öncesinden. Şimdi ısladıktan sonra yıkadım güzelce. Yıkadıktan sonra tencereme böyle koydum. Karıştırıyorum. Üzerine bir kettle, yani bir litreden fazla diye biliyorum. Bir litreden fazla suyumu koyuyorum. Sonra düdüklü tencereme koyup on beş dakika olacak şekilde kaynatıyorum. O kadar pratik ki böyle yapın. Hiç kazanda kaynamasını beklemeyin. Şimdi düdüklüme koydum, kaynattım on beş dakika. Bakar mısınız? Pişti. O kadar güzel duruyor ki. Tadı çok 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 güzel oldu. Yapmanızı kesinlikle öneriyorum. O kadar pratik oldu ki. Buraya kadar geldiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.